Müddettir diyor. Bu vakitte her insanın hayat müddeti bir hissedir. Şimdi zamanı yaratmış. Cenab-ı Hak insanları yaratmış. Her dünyaya getirdiği insana bu zamandan bir bölüm hisse, senin hissen bu kadar diye hisse olarak vermiş. <laughs> O hisse onun. Hissesini dilediği gibi sarf eder. Ama o yaratıcı bu hisseyi ona vermiş, nerelerde kullanacağını da bildirmiş. Öyle rastgele harcama değil yani. Buna ömür de denir. Öyle dünyaya gelen var, ömrü iki gündür. Dünyaya gelmiş, o öteki evde onun ömrü beş gündür. Öylesi de var ki yüz senedir yaşar. Ömür Cenab-ı Hak tarafından bir hisse olarak verilmiş. Halbuki bu vakit, vakit meselesidir. O vakit, o ömür nerede harcanacaktır? Onu iyi bilecek. Bu şekilde olacak. Evet, şimdi insana bu hayat hissesi şunun için verilmiştir diyorlar ulema. Yaratıcısını tanımak. Bir kere dünyada vazifesi yaratıcıyı tanımak. Tanımak için bilgi edinmek, şimdi Allah'ı bilmek başka, tanımak başkadır. Biri ilimdir, biri irfandır. İlim varsa, irfan yoksa eksiktir. Buraya bakmalı yani. Yaratıcısını bir olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini mutlaka tanıyacak. Ondan sonra mesela emrettiği şeyleri yerine getirmek için elinden geleni yapacak, o emredilen yahut yasak edilen şeyleri öğrenecek. Peki öyleyse ikincisi nedir bunun? Gönderdiği peygamberlerin ve kitabın tebliğat ve talimatına uymak. Yani ona göre amel etmek. Peygamberleri göndermiş mi o yaratıcı? Göndermiş. Kendilerine vakit veren, ömür veren, o gönderen e, yaratıcı Allah Boşuna göndermemiş. O peygamberleri insan ömrü içinde tanıyacak. Ne gibi şeyler tebliğ ettiler? Bunları öğrenecek. Tebliğ edilen şeylerden kendi üzerine düşenler ne gibi şeylerdir? Bunları öğrenecek. Üzerine düşen vazifeyi bilerek yapacak. Bu şekilde peygamberlerin talimatı vardır. Bu talimata uyacak. Vakit buna tahsis edilecek. Peki, o da anlaşıldı. Peygamberlere uyacağız. Madem hisse verilmiş, bu vakit denilen hisseyi ona da sarf edeceğiz. Üçüncüsü nedir? Mebde ve meadını, yani dünya ve ahiretini, gelinen yeri ve gidilecek yeri bilmek. Bunu bilecek, bilecek herkes. Şimdi bir başlangıcımız var mı? Var. Ne zaman dünyaya geldin sen? Filan gün, filan ayın filan gününde. Başlangıçtır. Bu dünyada senin için o başlangıçtır. Peki, vefat edince o da sonudur. İşin sonudur. Vefatın neticesi neresi? Bunu bilecek. Yani dünya ve ahiretini. Dünyaya geldiği gün dünya adamıdır. Öldüğü gün ahiret adamıdır. <laughs> Bunu bilecek. Bu dünyada bakiyim zannetmeyecek. Ne zalimler çıktı biliyorsunuz. Dünyaya <laughs> meydan okudu, zulümler yaptı. Dünyada ben varım diye öyle zannetti. Gün geldi sizlere ömür böyle zalimin biri. Zulm etmiş, etmiş millete, adam akıllı yapacağını yapmış, öleceğini anlayınca bana bakın demiş. Bütün vakitlerimi zulme harcadım. Size zulmettim. Benden intikam almanız, almanız için benim canım çıktığı zaman ayağıma ip bağlayın, sokaklarda sürükleyin <laughs> ve intikamınızı benden alın demiş. Demek biraz caymış. Belki. Orası bilinmez. Hakikaten ölmüş. Sevinmişler. Öldü diye ayaklarına ipi bağlayıp sokakta sürüklemeye başlamışlar. Jandarmalar görmüş mü bunu? Yakalamışlar onları. Neye sürüklüyorsunuz? Karakola götürmüşler. Terbiye etmeye başlamışlar.
Niye sürüklüyorsunuz adamı diye. Eyvah demişler, bunun ölüsü dirisinden de betermiş. <laughs> Şimdi zalimin ölüsü dirisinden de beter. Allah zalim yapmasın bir insanı. Evet. Dördüncüsü, ibadet ve taatla Allah rızasını kazanıp mükafata ermek. Şimdi bu dünyada ibadet emredilmiş mi? Emredilmiş. İtaat emredilmiş mi? O da emredilmiş. Her ikisi de talimata göre yapılmış mı? Yapılmış. Güzel. Bunun bir karşılığı herhalde var. İşte o karşılığı bildiriliyor. Onu kazanmaya çalışmış oluyor. Böyle yapan kimse. Yalnız burada ince nokta var. Ara sıra cennetten söz edilir. Müjdeler verilir, güzel. Müjdeleri zaten Cenab-ı Hak vermiş. Müjdeyi Cenab-ı Hak vermiş. Peygamber Efendimiz de keza müjdeler vermiş. Bunlar tamam da biz orucu neye tutarız? Cennet için mi? Hayır efendim. Allah emretti, onun için tutuyoruz. Peki namazı neye kılarız? Cenab-ı Hak emir buyurdu, onun için namazı kılıyoruz. Ama o emri yerine getirene cennet vaat edilmiş mi? Vaat edilmiş. E tabi onu da isteriz aslında. Verilirse mesele yok. Yalnız emri yerine getirirken düşünce cennet düşüncesi değil. Emrin yerine getirilmesi meselesi. Bu ince noktadır. Buna dikkat etmeli. Ben namazı kılarım, Cenab-ı Hak dilediğini yapar. Teslimiyet lazım yani. Ya Rab ben namaz kıldım. Hadi bakalım. Sen de mükafatını ver mi diyeceksin? Ne yapacaksın burada, ne düşüneceksin? Bu ince noktaya da dikkat etmelidir. Mükafatı vardır iyiliklerin, mücazatı vardır kötülüklerin. Bunu da göz önünde bulundurmalı daima. Nev'inin, yani insan nev'inin, Adem oğullarının ayakta kalmasına hizmet etmek. Demin bunun hakkında biraz söz geçti.
Bir insanın kendi namına yapacağı şeyler, onlar var. Ama insanlar içinde yapacağı şeyler var mı? Var. Nev'inin devamı için hayırlı bir iş tutacak. Orada niyeti beşeriyete hizmet olacak. Ayrıca para kazanmış. Zaten o lazımdır. Onu da kazanmış olacak. Ona dikkat etmeli. Şimdi dükkan açtı. Ne iş yapacak bu dükkanda? Yiyecek şey satacak. Pirinçtir, yağdır vesairedir. Tamam. Hangi niyetle yapacak bunu? Beşeriyete hizmet niyetiyle. Bu kayda göre öyle. İnsanlığa hizmet edeceğim. İnsanlar burada bu yiyecekleri alsınlar. Öyleyse o dükkanda zarar verecek bir yiyeceği satar mı bu adam? Satmaz. Niçin? Niyeti sahihtir. Onun için. Çürümüş bir malı farz ediniz sağlam diye bir insana satar mı bunu? Satmaz. Onun hesabı, muamelesi ayrıdır. Zarar görecekse o zararlar nasıl telafi edilir? Kitaplarda bunlar hep öğretilmiştir. Esasen kitaplar okunmuyor muhterem cemaat. İşin şakası yok. Kitaplar okunsa bu insanların hepsi huzur içinde yaşar. Keşke okunsa. Şimdi çürümüş bir mal. Ben müşteriyim farz et. Dükkana girdim. Çürümüş. Çürü, çürüğün birini bana koy desem bana sevabı var mı? Var. Benim hesabıma say. Karşılarım. Ne ya? On tane domates bir kilo geldi. Biri çürük. Ne, ne zarar ederim benim? Kesem de müsait. Birbirimizi düşünürüz o zaman. <laughs> Bayezid Meydanı'nda yedi sekiz yaşında bir çocuk tezgahın başında domates satıyor. Ben de geçiyorum. Yani bana evden domates al demediler. İhtiyaç var yok onlar bilirler. Çocuğa gittim bir selam verdim. Selamun aleyküm dedim. Aleyküm selam dedi. Domatesi sen mi satıyorsun yoksa baban ağabeyin kimse var da o mu satıyor? Ben satıyorum dedi. Peki sattığın domateslerde çürük var mı? Var dedi. Her kiloya bir tane <laughs> koyuyormuş. <laughs> Çocuk bu. Nasıl öğretmişler?
Her kiloya bir tane koyuyorum dedi. Peki üç kilo domates ver, üç tane de çürük koy bakalım. <laughs> Koydu. Böyle birine rastladım. Bu yedi sekiz yaşında çocuk. Bu çocuğu sahtekarlık yapanların başına öğretmen yapacaksın. Sen bunlara öğret. <laughs> Haline de şükret. Sana küçükken bunu öğretmişler. Haline şükret. Buradan bir yere geçelim mi? Geçelim. Efendiler, bir ara burada arz etmiştim, hatırlıyorum. Cenab-ı Hak insanları yaratırken önce büyüğümü yarattı, çocuğumu yarattı. Büyükleri yarattı. Adem Aleyhisselam ruh üflendiği zaman büyüktü. Çocuk değildi yani. Büyük. Havva Aleyhisselam o da büyüktü. Ondan sonra ikisinden bir araya gelen, bir geldikten sonra dünyaya gelen ona ne deniyor? Çocuk. Neye böyle olmuş? Neye önce büyüğü yaratmış da sonra küçüğü yaratıyor? Bunun hikmeti yok mudur? Var. Oku hadisi şerifi. Men lem yerham sagirena, kim bizim küçüklerimize, küçüğümüze merhamet etmezse, acımazsa ve yarif hakkı kebirina. Bak ondan sonra büyüğümüzün de hakkını tanımazsa feleyse minna, bizim yolumuzdan değildir. Peygamber buyuruyor, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burada ne oluyor? Ne anlıyoruz? Küçüğe büyük önce, önce küçüğe büyük merhamet edecek. Lazım olan o. Merhamet etmesi nasıl olur? Ona lazım olan şeyleri öğretecek, yarayan şeyleri öğretecek, yaramayacak şeyleri öğretecek. İyi şeyleri öğretecek, kötü şeyleri bellet, belletip uzak durmasını söyleyecek. Bu bir merhamettir. Bunları gayet güzel öğretecek mi? Öğretecek. Tamam. Şimdi büyükler vazifelerini yaptıktan sonra onlara acıdı, acıyıp da hayrı, şerri iyice tanıttıktan sonra mesela hala o büyük hakkı tanımazsa ha, o zaman mesul müdür? Mesuldür. Neye? Büyükler vazifesini yaptı, hakkı hukuku tanıttı, iyilikleri, kötülükleri ona öğretti, yetişti. Öyleyse ana baba hakkının ne olduğunu öğrenmiş oldu. Hala büyük hakkı tanımazsa o zaman mesuliyeti var mı? Mesuliyeti var.
Niçin? Biliyor hakkı hukuku. Ama hiç bundan bahsedilmiyorsa, büyük büyüklüğünü yapmıyorsa memlekete yahut hane içinde hane halkına büyük büyüklüğünü yapmıyorsa, o zaman itaatı nasıl bekleyecek? Bunlar mühim şeylerdir. Evvela büyükler ama hane içinde, ama memleket içinde millete neleri öğreteceğini bilecek. İtaat edecek bir milleti yetiştirmek başkadır. İsyankar insanların başında olmak başkadır. Bunlara dikkat edilmesi lazımdır. Sokaklar bunları gösteriyor. Şahıslanıp o ihmaller karşımıza dikiliyor. Bunları hep görüyoruz. Eğer cahil bırakırsan, hakkı hukuku tanımazsan, itaat neye denir onu belletmezsen, ha o zaman o zaman onun cezasını hep beraber ihmal edenler çekerler. Hiç araba acabası yok. Kitap yazmalı. Kitaplar yazılmalı. Yazılan kitaplar var mı? Var. Okumalı. Tekrar ihtiyaç varsa yazmaya onu da yazmalı, onu da okumalı. Şimdi biri gelse bana sorsa, milletle, idareciyle alakalı ne bir şey, bir kitap yazılsın mı dese bana, evet derim. Niçin? Şiddetle ihtiyaç var. Onun için bir millet neyi bilmelidir? İtaat nasıl olur onu bilmelidir. İtaat neye denir? Amire itaat nasıl olur? Nasıl ona emrini yerine getirirse ona itaat denir? Bunları iyi bilmelidir. Nerede itaat eder, nerede itaat etmez? Bunları iyi bilmelidir. Çünkü amir bazen yanılabilir, uygun olmayan emri verebilir, orada itaat edilmemesi gerekebilir, onu da bilecek. Meşru olan her türlü emrini dinleyecek, hikmetini aramaya lüzum yok. Ha, ama belli, git bana içki al demiş, farz ediniz. İtaat mi edecek? Hayır. Kötüdür, itaat olmaz orada. Ama git ekmek al dediği zaman, ha tamam. Ekmeği alıp getirecek. Ne yapacaksın diye sormayacak. Kendi mi yiyeceksin, başkasına mı vereceksin? Sana ne? Meşru mu verilen emir? Onu dinleyecek. Sonra adalet neye denir? Bunları öğrenecek. Başta idareciler öğrenecek. Evin içinde de aynı şey vardır. Evin de reisi vardır, adaleti vardır, hakkı hukuku vardır. Bu şekilde bunlar öğrenilmiş olacak efendim. <clears throat> İnsanların ayakta kalmasına devam etmek, hizmet etmek bir Müslümanın vazifesidir. Son madde oydu. Kim hangi işi yapıyorsa o işi önce kendisi beğenecek. Ondan sonra diğerine verecek. Sanatkar olan kimse mesela elbise dikiyor, sanatkardır. On, önce kendisi beğenecek. O vücuda bu elbise olur mu olmaz mı? Kalıbı uyar mı uymaz mı? Ayakkabı yapıyorsa onun ayağına bu satacağım, ona satacağım e, ayakkabı uyar mı uymaz mı? Kendisi önce bunu bilecek, uyanı verecek. Belki alan adam alırken onun ayağına uymayacağını, yara yapacağını bilemez. Ama satan adam o işin önce ehli olacak, yukarıda geçti. O hususta zaten ilmi olacak. Şey mi? Ta- tamam mı?
Toparlayalım.
Tamam. Efendi, bunları neye söylüyoruz? Bunları neye söylüyoruz? Bilinmeli, yapılmamalı bu gibi şeyler. Onun için kitaplarda olan şeylerin e, yani hükümleri iyi öğrenmeli. Günümüzde bizim ara sıra böyle vaaz eden hoca efendilere bazıları diyorlar ki haklı olarak, hoca efendi namazdan bahsedin. Millet namaz kılarken hata ediyor bazıları. Mesela secdeye varınca ayaklarını yukarı kaldırıyor. Halbuki secdede ayakların uçları, parmakları ve onların altı yere böyle bastırılacak. Secdeye varınca bak böyle böyle. Böyle değil, dönük olursa olmaz. Yedi aza üzere secde etmekle emrolundum buyurmuş Peygamberimiz. Yedi azadan ikisi sağ ayak, sol ayaktır. Bunların ayak uçları yere basacak. Secdedeyken. Böyle çevirirsen namazı bozar. O kadar mühimdir. Bunlar mesela. Yani bunları Kitap okumalıdır. Esasen namaz yedi yaş ile on yaş arasında öğretilir. Açık açık hadis-i şerifler var. Yani yedi yaş ile on yaş arasında namazı öğrenecek çocuk. Ve buraya gelirken, cemaate karışırken namaz kılmasını bilerek gelecek. Bilmiş olarak gelecek. Bu şekildedir. Bunları mesela daha diğerlerini oruç hususunda orucu bozan şeyler, bozmayan şeyler ki ilmihal kitaplarında var mı? Var. Arkadaş her evde bugün mümkündür. Kitap bulunmalı, rafta kalmamalı, açıp okumalı, ona göre de amel etmelidir. Bir kere namaz hakkında kitaplarda öğretilenlere iyi bakalım, çocuklara öğretelim. Hani ilk mektep değildir cami, en az orta mekteptir, lisedir, üniversitedir ondan sonra. Cami böyledir. E, Hoca efendi bu sefer, bunu da ekleyeyim de keselim. Hoca efendi namazdan bahsetti mi onu bilen geliyor bu sefer. <laughs> Hocaya, Hoca efendi bu namazı zaten kılıp duruyoruz. Namazı biz biliyoruz. Bizim bilmediğimiz şeylerden hocalar bahsetse daha iyi olmaz mı? <laughs> E, o da haklı. Neye? O öğrenmiş. yedi yaş ile on yaş arasında öğrenmiş. Evet, herhalde vakit tamam. Cenab-ı Hak böyle mübarek aylara tekrar kavuştursun. Aynı zamanda gereğini yapmaya da muvaffak eylesin. Bayram günlerini hakkımızda bütün İslam alemine, dünyaya hayırlı getirsin ve her gün bayram günü yaşamaya bizi muvaffak buyursun. Evet. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Efendim?
Bayram namazını tarif edin istersen.
Efendim?
Bayram namazını tarif edin istersen.
Ha, o, o vazife sizin. Siz tarif edin çünkü sarık aslında sizde. Onun için öyle yapalım onu. Onda da ayrı bir bereket olsun. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.